Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Uzun süre sonra tekrardan birlikteyiz. Yeni karavanımızda şimdi Foça'ya doğru yolculuk halindeyiz. İyi seyirler. Günaydın.
Günaydın.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Uzun süredir yokuz. Çünkü bunun bir sebebi var. Malum hayat şartları diye girelim biz konuya, üstü kapalı bir şekilde. Ee, yeni bir karavan yaptık, yeni bir karavan aldık ve içini süsledik, içine yerleştik. Bu yokluğumuzun süresinde neler yaptık? Birazcık onlardan bahsedelim. Biliyorsunuz bizim bir kokoreç arabamız vardı.
Hı. Kaş'a gitmiştik beraber, sizlerle beraber.
Kokoreç, evet. Ee, kokoreç arabasından sonra motokaravan sahibi olduk. Onun da fotoğrafını yükleriz. Ee, yeşil ve sarıya açık. Yani şu anki mevcut karavanımıza aynı renge yakın bir karavanımız vardı. Fiat Ducato marka. on beş metreküp. E, motokaravan aldık. E, bununla da birkaç ay, iki buçuk üç ay herhalde bir tatilimiz oldu.
Parantez açıyorum, motokaravanı aldık. Tam gezmeye başladık ki benzin fiyatları aldı başını gitti.
Evet.
Öyle bir sıkıntımız oldu. Ve üstüne ee, Şila. Şila ne yapıyorsun? Şila. Hey. Şila. Gel kızım. Gel bak burada kimler var. Gel.
Koş.
Gel. Aferin sana. Aferin uslu kızım. Evet, mazot fiyatları yükselince ve araç olduğu yerde kendi kendine bir büyük bir masraf olduğu için biz de e, çekme karavanı deneyimlemek istedik açıkçası.
Maalesef.
E, bizim bu kaçıncı karavanımız oluyor? Dördüncü. Evet. İki tane çekme karavan sahibi olduk.
Evet.
E, bir tanesini aldık. Amatör bir. Şu anda e, deprem falan çok olduğu için sürekli herkes karavan üretiyor. Yani bilindik veya bilinmedik firmalar. Ve bununla alakalı herkes sıkıntı yaşıyor. E, sıkıntı olduğu için de yani bilindik markalardan alınması daha mantıklı geliyor açıkçası. Şu anda en düşük karavanlar yüz elli bin T L'den başlıyor. E, bugünün tarihini de verelim. yirmi Nisan iki bin yirmi üç tarihi itibariyle. Yani yüz elli bin T L'den başlıyor. Tabii ki de kalite kalite bunlar yükseliyor. Yani sonu yok. Aynı motokaravan gibi. Biz motokaravanı işte satma sebebimiz yani açıkçası hafta sonundan hafta sonuna bir yere gidiyoruz. E, sigortası çok yüksek çıkıyor, kaskosu çok yüksek çıkıyor.
Bir de ikimiz de çalışan insanlarız. Yani çok vaktimiz yok. Bir yere gidiyoruz. Tam yerleşiyoruz. Yerleştim mi vakit bitiyor. Hadi bir daha toparlan. Yani orada bulunduğumuz ortamdan hiçbir şey anlamıyoruz.
Evet.
Anlamıyorduk daha doğrusu.
E, üstüne üstlük bir de yani başı başına e, aslında bir dert. Yani emekli bir çift için kesinlikle motokaravan güzel bir şey. E, yanına da bir tane bisiklet veya bir motor olduğunda, markete gidip gelebileceğiniz bir araç olduğunda gerçekten güzel bir şey. Ama bizim için çok uygun değil.
Kullanışlı değil.
E, yani dediğim gibi masrafı çok yüksek, çok ağır. Olduğu yerde e, işte aküsü bitiyor çalıştırmadığınızda, e, işte alt takımdan ses geliyor.
Pompası arızalanıyor.
Yani masraf çıkartıyor araç sonuçta ve bunların hepsi yıllarca kullanılmış servisler yani. E, o yüzden e, motokaravan bize çok uygun gelmedi. Bir kış tatilimiz oldu. E, karda bir Manisa Spil Dağı'na çıkmış olduk. Onun haricinde çok fazla bir yere gidemedik açıkçası. Onu satıp normal binek bir araç almayı tercih ettik. Şu anda Fiat Fiorino bir aracımız var. iki bin yirmi model bir üç Multijet. E, çok rahat bir şekilde çekiyor. E, bir karavan aldım, isim vermek istemiyorum. Merak edenler olursa <laughs> Instagram'dan yazabilir. E, onda birazcık sıkıntılar yaşadık. Aldığımız yere açıkçası geri iade ettik. İkinci bir karavan aldık. Murat Bey var. Sağ olsun bizimle çok ilgilendi. Onunla ilgili de e, iletişim kurabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. İsmi oradan vereyim. Çok ilgilendi sağ olsun. En ufak ayrıntısına kadar zaten birazdan karavanımızı tanıtırız. Her şeyimizle ilgilendi. Bulunduğumuz yere kadar çekti. Aracımız varken onlar yaptı.
Hala da ilgilenmeye devam ediyor, soruyor, ediyor.
Temizliğine kadar, evet. Temizliğine kadar sağ olsun e, yapıp bize teslim ettiler karavanımızı.
Evet.
Biz de ekstra olarak ufak dokunuşlarla karavanımızı daha iyi kullanılır bir hale getirmeye çalıştık. Tabii ki de bu masraflar e, yani önceden çok ufak masraflardı. Bir, aldığım bir tahta bile hani elli liraya falan çözdüğün şeylerdi. Şu an çok uçuk rakamlar, gerçekten çok zor bir şey.
Şimdi
Yani karavan hayatı çok lüks olmaya başladı. Ama biz yani şu anki karavanımızdan çok memnunuz.
kesinlikle.
Benim tek sıkıntım bu camdı. Bu camımız birazdan tanıtırız. Açılır değil. Ama tam cam. Güzel yanı ne oluyor? Kışın işte yağmurun altında oturup e, deniz kenarını çektiğinde güzel bir şekilde hem gökyüzüne hem de deniz seviyesinde oluyormuş gibi e, bir kahvenizi içebiliyorsunuz veya bir doğada, yani çok keyif veriyor. Ama yazın tabii buranın açılmasının önemi çok fazla. E, şu anda e, aracımızda e, beş tane cam var. Biri açılmıyor, diğer dördü açılıyor, sürgülü. E, burayı damperli olanlarını da e, öneririm. Ancak tabii ki de bu biraz daha uygun yani. Videoyu bölmek zorunda kaldık arkadaşlar. Şemsiyemiz uçtu da. <laughs>
Şila yine bir yaramazlık peşinde, bıraktığınız gibi devam ediyor.
Evet. Evet, hayatımızda birçok şey değişti. Herkesin hayatında birçok şey değişmiştir. Ee, çok üzücü günler geçirdik. Ee, deprem bölgesinde e, yaşadıklarımız Allah bir daha göstermesin.
Evet.
Ee, tüm vatandaşlarımıza yani sabır dileriz. Allah rahmet eylesin. Çok üzücü bir durum. Ee, kelimeler kifayetsiz kalıyor.
Bizim de yakınlarımız oradaydı.
Evet. Yani zorlu bir süreç geçti. İnşallah bir daha tekrar olmaz. Elimizden ne geliyorsa da oradaki vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize yapmaya hazırız. Bu süre zarfında e, dediğim gibi yani karavandan, çekme karavan çok keyifli. Neyi keyifli? İç hacmi gerçekten çok geniş.
Geniş.
E, burada dört kişi, yeri geldiğinde altı kişi bile rahat rahat içeride e, barınma ihtiyacımızı giderebiliyoruz. Çünkü hani dediğim gibi hacim var. Ama motokaravanda iki kişi bazen zor hareket ediyorsun. Yani kullananlar falan vardır daha önceden. Ama ben yine de hani e, almadan önce bir kiralamanızı öneririm. E,
Yani o deneyimi yaşamanızı isteriz.
tabii.
Çünkü herkesin e, istekleri, gitmek istedikleri yerler, yapmak, yani yemeğin ya mutfağınıza kadar farklı.
Evet.
Bunda mutfak birazcık daha küçük oluyor. Bunda birazcık daha büyük.
Evet.
Saklama, depolama alanı büyük. Bu yüzden gittiğiniz yerde konaklama süreniz daha uzun olabiliyor.
Evet. Yani O zaman geçelim karavanı gezmeye. Hadi bakalım.
Piu!
Evet, karavanın içiyle başlıyoruz arkadaşlar. Bu girişimiz çok rahat bir şekilde böyle hareket edebileceğimiz bir giriş. Bu tarafımızda tuvalet banyo var. Ee, burada iki tane ranzamız mevcut. Ee, ranzaların boyu bir doksana altmış beş santim diye yanılmıyorsam öyle hatırlıyorum ama uzunluğu bir doksan. Yani bizim Türk insanlarımızın çoğu burada rahat rahat yatabiliyor. Ee, onun haricinde bu tarafımızda mutfağımız var. Lavabomuz. Ee, bayağı büyük evimiz de burada. Şuraya böyle bir ekstra, e, doğrama tahtası gibi burada işlerimizi görmek için bir, bir şey yaptık buraya. E, şundan satılıyor yüz T L'ye. Ekstra olarak sağ olsun Murat Bey bizi kırmadı. Buraya bir tahta kestirip vernikleyip montajını yaptı. E, iki gözlü ocağımız var. Buraya böyle bir raf yaptık. Ekstra olarak şunlar Trendyol'da demeyeyim mi desem bir şey olmaz herhalde. Satılıyor zaten pilli ışıklardan. Biz böyle gece aydınlatması çok yoğun olduğu için bunları alıp pille aydınlatmayı tercih ediyoruz. Ekstra olarak e, akümüz bittiğinde, yani şu ana kadar herhangi bir problem yaşamadık ama e, eğer ki hani öyle bir şey olursa diye pilli ve kumandalı üç tane led taktık. Bunlar çok uzun kullanmaya gelmiyor. Kendi kendine böyle kısılıyor. Ama kısa e, kullanımlarda, yani yirmi dakikalık, yarım saatlik kullanımlarda herhangi bir problem yaşamıyoruz. E, tüpümüz normal piknik tüpüne dedentör takıp buraya montajını yaptık. Ondan yana da problem yok. Çalıştırıyor. Şöyle iki tane rafımız var. Dolabımız var. E, ekstra olarak düşmemesi için böyle bir şey düşünülmüş. E, pistonlu. Biz bundan çok memnunuz. Bayağı bir eşyamızı alıyor. Aşağı tarafta da aynı şekilde e, lavabonun altında büyük bir alan var. E, hem gider var hem tüpümüzü de oraya koyabiliyoruz. Ekstra olarak en altta şöyle bir alanımız mevcut. Yani burayı dolduramadık bile desek yeri var. Burada da tekrardan gösterelim. Evet. Burada da bir alanımız mevcut. Ekstra olarak burada çatal ve kaşıklığımız mevcut. Bu tarafa döndüğümüzde burada buzdolabımız var. Buzdolabının altında ufak bir e, dolabımız var. Üstte de eşyalarımızı, rutin kullandığımız eşyalarımızı koyduğumuz, işte hem oyun oynadığımız işte tavladır, iskambillerdir. Onlar mevcut. Derin bir dolap. Aşağıda buzdolabımız var. E, iki yüz yirmi voltla çalışan, on iki voltluk almadık. iki yüz yirmi ile çalışıyor bu. E, bu da zaten karavanımızın içinde geliyor. Soğutması çok güzel. Difrizi de var aynı zamanda, ufak bir bölümü. Buz da yapıyor ekstra olarak. E, ranzaların, yatakların başında iki tane penceremiz mevcut. Hem üst ranzamızda hem alt ranzamızda. Şöyle gacır gucur ses geliyor. Bu karavandan değil, taşın üstünde olduğumuz için birazcık oynuyor açıkçası. Bunlar açılır cam. Normal standart karavanlara göre bir tık büyük camları. Ekstra olarak hem sinekliği mevcut hem perdesi mevcut. Çift yönlü de çalışıyor.
Ee, bu yatağımızın altında yüz litre temiz su depomuz var. Onu da gösterelim. yüz litre temiz su depomuz var. Hidroforumuz arka tarafta. Ekstra olarak şurada bir büyük bir depolama alanı yine mevcut kalıyor. Evet, bu tarafa geçelim. Burada da üç tane penceremiz var. Burası açılmıyor. Ee, açılmıyor derken penceremiz açılmıyor. Yani isterseniz şu şekilde yarım yarım kaldırabiliyorsunuz. Biz güneşten fazla etkilenmemek için araçlara takılan güneşlikten koyduk. Bayağı bir faydası oluyor. Şöyle bu taraftan gösterdiğimde hem sineklik hem perde özelliği bütün camlarda mevcut. Camlar geniş. Normal standart karavanlara göre dediğim gibi. Ee, karşılıklı grubumuz var. Burada oturabiliyoruz rahatlıkla. Masamız çok güzel. Her, herhangi bir sallanma işte e, bir şey olmuyor yani. Aynı zamanda katlanır. Bu e, direkt aşağı katladığımızda burada rahatlıkla iki kişinin yatabileceği alan oluşuyor. E, üstüne koyduğumuz sırt minderleri oluyor. E, onun haricinde altlarda da saklama alanlarımız mevcut. Ekstra olarak biz güneş sistemi olarak ne kullanıyoruz? E, Lextron marka. Gösterelim. M P P T ünitemiz, şarj kontrol cihazımız. Ekstra olarak buradan gösterelim. Hem depolama alanını görmüş olursunuz. İki tane jel akümüz var. Bir de invertörümüz var. Bize bunlar çok rahat yetiyor. Ne kullanıyoruz? iki yüz yirmi buzdolabımız var kullandığımız. Ee, ocağımız fişli çalışıyor. Ee, telefonlarımızı şarj ediyoruz. Dış ışık ve iç ışığı kullanıyoruz. Hiçbir sorun yaşamadık şu zamana kadar. Ekstra olarak tam arkanızda burada hem tuvalet hem banyomuz var. Çok geniş. Burada da iki kişi rahatlıkla ayakta durabilecek bir potansiyelde. Ee, kasetli tuvalet kullanıyoruz. Bildiğiniz üzere. Duşumuz da burada. Ekstra olarak şöyle şunu da gösterelim. Kapının girişinde bütün standart karavanlarda olduğu gibi sinekliğimiz mevcut. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir de dışını gösterelim o zaman.
I know what's on your mind. We do this all the time. We fight.
And then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine, all mine, I'm yours, you're mine. All mine. Why you keep on asking about my friend, bo? Mess around and put up in the friend zone. With you is like being in the end zone. Touchdown, touchdown, ayy. I be in the box like it's bento. Hear my heart beating, what's the tempo? Ain't the game running through your tempo. Bust down, bust down, ayy. I know what's on your mind. We do this all the time. We fight and then we're fine. You know I'm yours, you're mine. All mine, I'm yours, you're mine. All mine.